12 Mart ve 12 Eylül darbelerinin merkezinde olmuş bir insanım. Yani bu darbeleri birebir yaşamış bir insanım Türkiye'de. Şimdi biz yine bir seçime gidiyoruz. 7 Haziran'da 2015'te bir genel seçim daha yapacağız. Ve sahiden de ben de arkaya dönüp bütün bu seçimlere baktığım zaman ülkemiz için inanılmaz kritik bir seçim diye görüyorum. Yani yol ayrımındayız diye düşünüyorum. Şimdi tabii çok Türkiye'nin envai çeşit dertleri, problemleri var. Hepimizin bildiği. Fakat biz Kontrgerillaya karşı inisiyatif olarak çok temel bir soruna parmak basıyoruz. Ve ona karşı çıkmak için kurulduk. Çok yeni bir hareketiz. Derin devlet diyoruz. Türkiye'de derin devletin hesabı görülmezse diyoruz biz Kontrgerillaya karşı inisiyatif olarak istediğimiz kadar seçimlere gidelim, her şey boştur diyoruz. Türkiye'de her şey boştur. Bu seçim de öyledir bize göre. Ve onun için diyoruz ki bütün insanlara, istisnasız bütün siyasetlere gelin derin devleti, kontrgerillayı açığa çıkaralım. Hep beraber onun yaptığı bütün kötülüklerin hesabını soralım ülkemize. Ve biz diyoruz ki eğer bunu başarırsak, ki mutlaka başarabiliriz, mutlak surette başarabiliriz. Biz Kontrgerillaya karşı inisiyatif olarak dört bileşeni Mazlum Der, İnsan Hakları Derneği, ASDER ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın birleşiminden oluşmuş bir harekettir bu ve Türkiye'mizin umududur. Herkesin bizi görmesini istiyoruz. Biz hepinizi görüyoruz. Bize bakın. Biz ne diyoruz? Kulak verin ve lütfen bize destek verin. Çok teşekkür ediyorum.